Hayat denilen kavgaya
Girdik, çelik adımlarla yürüyoruz. Biz bu karanlık yolun sonunda doğacak güneşi bekliyoruz. Fabrikalarda biz, tarlalarda biziz, biziz hayatı yaratan.
Hayat denilen kavgaya girdik, çelik adımlarla yürüyoruz. Biz bu karanlık yolun sonunda doğacak güneşi görüyoruz. Dağları aşıyor, bak yakınlaşıyor, kızıl yıldıza hep koşun. Bu bir rüya değil, bu bir rüya değil, yıldızıdır kurtuluşun. Kara deryalarda bir fenersin, senin ışığınla yürüyoruz. Biz bu karanlık yolun sonunda doğacak güneşi görüyoruz. Fabrikalarda biz, tarlalarda biziz, biziz hayatı yaratan. Bir farkı bilmeyiz, bir farkı bilmeyiz, sanki doğduk bir anadan. Anamız amele sınıfıdır, yurdumuz bütün cihandır bizim. Hazırlandık son kanlı kavgaya, aşkta bayrağımız Leninizm bayrağını yükselt, daha daha yükselt, yükselt bayrağı yukarı. Bugüne varalım, yarını kuralım, kaldıralım sınıfları, kaldıralım sınıfları, kaldıralım sınıfları.